Merhaba. Zaman hepimiz için en değerli şey. Ama dikkat endüstrileri bu değer kavramını biraz yozlaştırıyor ve parasal bir anlama indirgiyor. Böylece zamanı sürekli çalıyor ve sömürüyor. YouTube örneğinde bu sömürü aslında bir dizi yapısal prensibe dayanan oldukça basit bir sistemle işliyor. Platform, izlenme sayısı, abone sayısı, beğeni ve yorum sayısı gibi sayısal değerlerle önce dikkatimizi basitçe metalaştırıyor. Sonrasında ise bu metaları reklamlar, gelir modelleri ve kazanç döngülerine konu olacak emtialara dönüştürüyor. Bizi içine çeken bu akış bir sonsuz dikkat döngüsü kuruyor. Dikkatimiz katmanlara dağılıyor, parçalanıyor ve sonunda parasallaştırılıyor. Peki direnç nerede başlıyor? Önce yapıyı anlamakta. Sonra ise bu yapıyı işleten prensipleri çözmekte. Çünkü ancak bu prensipleri bilirsek YouTubik dikkatin sömürü düzenine karşı duyarlılık ve kolektif direnç geliştirebiliriz. Ve işte tam da bu nedenle biz bu sistemi kuran 15 yapısal prensibin hikayesini anlatan bir seri başlatıyoruz. Dikkatli olun ve akışta kalın.